Evet, on sekizinci sorumuz arkadaşlar bir yazım yanlışı sorusu. Numaralanmış sözlerin hangisinde yanlışlık yapıldı denildi. Şimdi bir numaralı sözümüz arkadaşlar sözün devamından da anlaşılacağı üzere bir etkinliğin adı. Yani bir festival. Festivalin adı ne? Portakal Çiçeği Karnavalı. Şimdi dolayısıyla bu bir etkinlik adı olduğu için baş harfler büyük yazıldı. Kendisine gelen ek kesme işaretiyle ayrıldı. Doğru. Ee, bir tarih geçiyorsa o zaman ay ve gün adları büyük harfle yazılır ve kendilerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Şehir isimleri özel isim kesme işaretiyle ayırdık. İkide de herhangi bir sorun yok. Dördüncüye atlıyorum. Üçün cevap olduğunu bu arada belirtivereyim. Ee, hatırlayınız perver, perest ve sever kelimeleriyle yapılan sözcükler bitişik yazılır demiştik. O yüzden dördüncüsü de doğrudur. Ee, kortej yürüyüşü ile başlayan festival bir yürüyüşmüş. Yürüyüşün adı kortej. Doğru. Yabancı sözcüğün yazımında bir hata yok arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yoktur. üç numaralı sözde cevabımızı oluşturan iş adamı, iş kadını veya iş insanı tabirleri bir isim tamlamasıdır arkadaşlar. Ee, dolayısıyla buradaki söz ayrı yazılır, bitişik yazılmaz. Yanlışlık burada oluşmuştur. Cevap şıkkı bu yüzden Ceyhan maddesidir.